Tamam, hayvanınızın ayağını sardım. Siz artık gidebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Bunu ben zaten her zaman yapıyorum. Ah, biri sarıyor. Hadi artık siz gidin. Evet, biz gidelim artık. Hem de renkli sargılarla sarmışsınız. Hadi kızım, tavşanını iyi, biz gidelim hadi. Tamam baba. Hadi kızım sen de gel. Tamam baba, geliyorum. Oh, gittiler. Herhalde başka kişi yoktur. Çünkü çok bileklerim ağrıdı. Ayaklarım ağrıdı. Veteriner olmak ne kadar da zor bir işmiş. Keşke astronot olsaydım. Uzayı keşfederdim. Çok eğlenirdim. Ah, yatayım şuraya. Bizim sıramız ne zaman gelecek acaba? Ah, daha kişi varmış. Ay. Tık tık. Girebilirsiniz. Tık tık. Girebilirsiniz. Tamam, girelim. Meşgulsünüz sandım. Kızlar hadi gelin. Tamam anne. Köpeğimiz? Almadınız mı köpeğinizi kucağınızda? Aha, unuttuk. Ah, almışız. <laughs> Ne oldu peki? Anlatır mısınız? Bizim çocukların köpeği hiç oynamıyor. Çok rahatsız. Acaba bir yarası var diye geldim. Çok da tüyü var, göremedim. Siz şöyle koltuğa oturabilirsiniz. Teşekkür ederim. Çocuklar hadi gelin. Anne, biz oraya oturmak istemiyoruz. Çocuklar ayakta mı kalacaksınız? Üşürsünüz. Hadi gelin ya. Tamam anne. Öf. Tamam, köpeğinize bakayım. Tatlı şey, gel bakalım yanıma. Saat kaç? Saate bakayım. Saat 5 olmuş. Onda dükkanımı kapatacağım. Tatlı köpecik. 5 saat var. 5 saatte bu kadar müşteriye bakabilir miyim? Bilmiyorum. Kaç müşteri kalmış? Bakayım kapıdan. Aa, 2 müşteri kalmış. Ama çocukları da var. O çok tatlısın. Zaten ben veterinerim ya. Doktor olsam işim bir saat sürerdi. Gıdı gıdı gıdı, hadi kalk bakalım tatlı köpecik.
Karnım mı acıktı? Dur sana yem vereyim biraz. Bak orada yem var. Siz bu köpeğe yem veriyor musunuz? Verdim. Ama hiç oyun oynamıyor. Nedeni bu saçlarını taratmıyor. Çok huysuza döndü. Hiç huysuz değildi. Yemeğini yiyor ama. Tamam. Aa, sanki burada bir hafif yara var ama biraz keseyim. Kuyruğunda hafif yara var gibi ama biraz kuyruğundan tüyleri keseyim. Göremedim tam. Kestim. Şimdi oraya en iyisi bir tane krem süreyim. Bu kremi size de vereceğim. Her gün sürün, olur mu? Olur veteriner bey. Teşekkür ederiz. Bayan diyecektiniz herhalde. Bayan. Şu ilaç işte. Yani şu krem. Böyle kuyruğuna her gün sürerseniz köpeğiniz iyileşir ve eski haline döner. Ben şimdiden sürdüm. Bunu da size vereyim. Teşekkür ederiz doktor bey. Biz artık kalkalım. Veteriner hanım diyeceksiniz herhalde. Evet. Hep kafam karışıyor doktorlarla, ben şey karıştıracağım. Hadi o zaman siz artık gidin. Tamam hadi çocuklar. Tamam anne. Oh, sonunda bu müşteriler de gitti. Aa, köpeklerini unuttular. Köpeklerinizi unuttunuz. Aa, teşekkür ederim. Köpeğimizi unutmuşuz. Gel bakalım tatlım. Hadi gidelim. Kızlar, köpeğimizi unutmuşuz. Tamam anne. Oh, iki kişi var sonunda. Tık tık. Girebilirsin. Merhaba, benim köpeğim çok huysuz, hiçbir şey yapmıyor. Bir de çok çok ağlıyoruz. Gelmedikçe gece hav hav dır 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 susmuyor. Bu köpekte pire olmasın? Pirelerini ben temizleyemem. Bakayım büyütecimle. Evet, bu köpeğinizde pire var. Annem demişti ama olmayabilirdi. Ama bana baktırdığınız iyi oldu. Bunun pirelerini bizim bir tane böyle bir yerim var, yardımcım var, o çıkarabilir. Dur yardımcımı çağırayım. Yardımcım. Yardımcım herhalde şu an meşgul. Sen köpeğini al git eve. Yardımcım şey olduğunda ben seni çağırırım. Teşekkür ederim. Ya da başka kişiye de aldırtabilirsin. Başka veterinere git, ben iyi biliyorum. Böyle sağ tarafa dön işte. Orada bir tane daha veteriner var. Onunla da çıkarttırabilirsin. Teşekkür ederim doktor bey. Bir şey değil.
Yani veteriner hanım. Bir şey değil. Ben gidiyorum kapıdan. Oh, sonunda son kişi kaldı. Tık tık tık. Gir. Merhabalar, bizim köpeğimiz birazcık az duyuyor. Çünkü ben ona Mike tatlım gel dediğimde o gelmiyor. Normalde hep gelirdi. Bunda ses bozukluğu da olabilir. Verin bakalım. Ama ben şu an bunu deneyemem. O yüzden siz başka bir yere gidin. Hadi görüşürüz. Ama nasıl, siz veteriner değil misiniz? Evet yaparım da birkaç günlüğüne köpeğiniz bende kalmalı. Hayır kalamaz. O zaman siz başka veterinere gidin. Bu yerde mi kalacak? Evet. Hayır, asla olamaz. Tamam, o zaman başka bir yere gidin. Hadi gel kızım. Anne kalsın. Kızım kalsın diyorsa kalsın. Tamam o zaman köpeğinizi buraya koyayım. Hangi kat çıksın? İkinci kat. Birinci katta çok rahatsız olur. Üst katta da çok korkar. Tamam. Ama sığmıyor oraya köpeğiniz. Bir kere de ben deneyeyim. Yok, siz yapamazsınız. Ben deneyeyim, durun. Oh, hele şükür bütün kişiler gitti. Kanalımıza abone olmayı, katmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ben burada veterinerim. Ah, köpeciğin karnı acıkmış olmasın. Gel köpecik, yemeğini yiyebilirsin. Birkaç günlüğüne bu köpeğe bakacağım arkadaşlar. Ama çok uzun zaman sürebileceği için ben kamerayı şimdiden kapatacağım. Sonra bu köpeğin halini size gösteririm. Çok acıkmış canım benim. Sana bir tane şu kavanozlardan vereyim mi? Arkadaşlar bunların birisi kedi maması, bir tanesi de köpek maması kavanozun. Ah, telefonum çalıyor. Telefonuma. Ah, birisi mesaj atmış, çalmıyormuş. Teşekkür ederim ama şimdi gelemem yazdım. Çünkü dinleneceğim şimdi. Rahat rahat dinleneceğim. Doğru, ben bu köpeğe her gün banyo yaptırmalıyım, çişini yaptırmalıyım. Ay, yoksa dükkanı yapar. Neyse. Yapmaz. Burada da kedi köpek tablosu var. Burada da çiçek. Burası arkadaşlar, işte köpek buraya oturabilir. Mamaları alayım, şuraya koyayım. Köpek buraya oturabilirsin diye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Yine söyleyeyim size şimdi bunu. Yani çünkü bu bir farklı bir şey şimdi. Arkadaşlar bu arada bu ne işe yarıyor diye soracaksınız. Hani bazı köpekler huysuz çıkar ya, yaptırmak istemez ya. Ben buna böyle yardımcılarımı işte yardımcıma veririm, oynatır. Ben de onlara iğnesini yaparım. Kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Durun. Ah. Hadi kapan. Hop.